Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İhsan Devrem, özellikle sen merak etmiştin arılar sokuyor mu diye. Arıların sokmasını bırak, biz kendimiz arıları tedavi maksatlı sokturuyoruz. Malum e, çocuk yaştan beri ağır işlerin yap-, yapılması sonucunda sinir, e, sinir, sinir sıkışması olduğundan dolayı apiterapinin, apiterapi demek ne demek arkadaşlar? Arı ile yapılan tedavi demek. Gördüğünüz gibi arı zehrini enjekte ediyor şu anda. Ama bu çok küçük bir yavru yakalamışız. Yavru arı yakalamışız. Bu daha işi bilmiyor. Ee, ergin arılar daha tecrübeli bu konuda. Canını biraz yakayım. Hadi kızım. Ee, bütün e, arılar, bal toplayan arılar dişidir. Gördüğünüz gibi. Tabii ki yakıyor. Her insana verdiği acıyı bana da veriyor. Arıların iğneleri çengelli. Bir olta gibi. Battıktan sonra geri çıkmıyor. Ancak işkembesiyle birlikte çıkıyor. Bir tane daha arı geldi. O da bize saldırmaya çalışıyor. İşte gördüğün gibi adaşım İlker'e gösterirsin Devrem. Bu kadar yeter mi oğlum? Kaç dakika oldu?
Bir dakika yirmi dokuz saniye.
Tamam, kapat.